Bilmek, geliştirebilmek çok önemli. Hani, e, ben açıkçası çok takdir ediyorum onu.
Hı hı.
Ye- yeni çalışmaları da çok güzel. Hani her kesime hitap ediyor.
Hı hı.
Tarkan da zaten çok karizmatik, e, bir de piyasada magazinsel yönü olmayan bir sanatçı. Bir de benim gibi e, Türk sanat müziği altyapısından gelip de pop söylüyor.
Hı hı.
O- oradan da kendime çok benzetiyorum.
Hı hı.
Bir de Tarkan hayranlığım var yani.
Çocukluktan beri yani herkesin e, hayran olacak e, ilk iki isim zaten. E, <laughs> şu anda e, <laughs> söylediğiniz hani ben de öyle. Benim de posteri vardı mesela Tarkan'ın bende. Ben hatırlıyorum böyle dört beş yaşlarındayken o şarkıları çıktığında işte Kıl Oldumlar'da falan. E, hani o şeyleri vardı, albüm, kasetler vardı.
Evet, evet.
Şimdi albüm olmuyor o zamanlar. Kasetleri vardı. Bu arada sevgili İlker de yazmış. İyi yayınlar diliyorum diyor. Güneş Hanım'a başarılar dileriz demiş. Çok teşekkürler ona da.
Ay, çok teşekkür ederiz. İlker Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Ee, radyo P R'ları e, çok güzel. E, bana çok yardımcı oldu. Kendisine de buradan çok teşekkür ediyorum.
Hı hı. Kadim dostlarımdan bir tanesidir sevgili İlker'di. Ee, onunla biz böyle bir dert ortaklığı denir ya. Ee, birazcık da biz e, öyleyiz galiba onunla.
Evet.
Ne zaman birbirimiz canımız sıkılsa ya da böyle bir arada bir e, nefes almaya ihtiyaç olsa ya İlker beni arar ya ben onu ararım. Böyle bir iki iki buçuk saat telefonla e, her daim konuşuruz. E, bir gün ondan şey alacağım. Ne o? Psikolog ücreti alacağım. <laughs> En sonunda.
<laughs> Ama bu zamanda dost bulmak da çok zor.
Evet.
Ee, maşallah birbirinizi böyle bulmanız da çok güzel. Birbirinizin kıymetini bilin.
Evet evet. Yani işin şakası tabii ki de ama İlker hala dinliyorsa hani ufak bir I B A N numaramı atabilirim sana gene.
Hı hı.
<laughs> Hani lazım.
<laughs>
<laughs> Belki lazım olur ileride.
Ee, İlker Bey'in ticaret zekası çok iyi bu arada.
Evet. Borçlu ben çıkarım değil mi şu an? <laughs> Çok çok üstüne gitmeyin, doğru.
<laughs> Aynen.
Ben şimdi durduk yere şimdi kendimi borca sokmayayım daha fazla. <laughs> Son olarak e, Güneş Hanım, e, şu anda sizi dinleyen sevenlerinize, sevgili İlker başta olmak üzere bizler ve şu anda yurdun dört bir yanından dinleniyorsunuz.
<laughs>
Ne söylemek istersiniz?
Evet. Ee, şöyle söyleyeyim, yeni çalışmam var. Eylül'de çıkacak. Ee, doğum günü şarkısı bir tanesi.
Hı hı.
Ee, bir tane Eylül'de çıkacak.
Eylül'de mi çıkıyor?
Bir tanesi de, bir tanesi de slow.
Ek-, Ekim'e çıkartabilir miyiz onu? Onu Ekim'e alabilir miyiz?
<laughs> Bir tane, bir tanesini de Ekim'de çıkartırım o zaman. İki tane şarkım var hazırlanacak.
Hı.
Bir ay böyle bir buçuk ay arayla ben onları, e, çıkartacağım. Şu anda Cenk Bey'de iki tane aranjam var, şarkım var.
Hı hı. Hı.
Bunlar da slow tarzı olduğu için sonbaharda daha uygun olur diye düşündüm.
Hı hı.
İnsanların psikolojilerine, durumlarına daha uygun diye düşündüm.
Hı hı. Ama ben şey, sizden şey rica etmek istiyorum.
Bir tanesi
Ekim'de doğum günü şarkısını <laughs> çıkartır mısınız? Benim Ekim'de doğum günüm çünkü.
<laughs>
Hani onu doğum günü hani böyle sizi etiketleyerek paylaşmak isterim. Hani yeni çıktığında falan hani böyle o zaman denk gelirse güzel olur.
E, çok, çok güzel olur. Be- belki de yine beni konuk alırsınız programınıza.
Tabii ki.
Doğum gününüzü birlikte kutlarız.
Ay, aa, ne güzel olur inşallah.
Ne güzel olur değil mi? Beni doğum gününüzde, e, eğer denk gelirse tabii program saatiniz, gününüz, böyle şey yapalım.
Evet. Hı hı.
E, size konuk olayım. Hem de benim doğum günü şarkısını çalarız. Doğum gününüzü kutlarız.
Hemen şu an takvime bakıyorum biliyor musunuz? iki bin E, Ek- Ekim Ekim nerede?
<laughs>
Şurada. Ne zamana denk geliyor? Ben bakayım. Çarşambaya denk geliyor. Tamam, yirmi altı Ekim Çarşamba günü Güneş Hanım konu.
Tamam, o güne, o güne, o güne beni <laughs> konuk olarak yazıyorsunuz. Doğum gününüzü kutluyoruz.
Tamam, ben şu anda notumu aldım yirmi altı Ekim bin, e, şeyini, e, tarihini, e, iki bin yirmi iki tarihi saat on üç on, yine aynı bu saatte Güneş Hanım konuğumuz.
Evet.
Şarkı olsun olmasın hiç fark etmiyor.
Çok çok güzel. Çok güzel. Olsun, canlı da söyleriz ya, sorun yok. <laughs>
Bence de, bence de öyle yani, illa şey olmaya da gerek yok. Dur şuraya hemen notumu alıyorum.
Evet, can-, canlı da söyleriz. Sizin hatırınız için söylerim.
Ya çok teşekkür ederim, çok incesiniz.
<laughs>
Şu an hemen notumu aldım yirmi altı Ekim'e. Canlı yayında şu an tarih veriyor sanatçıya.
Evet. Bak, bak, bakar mısınız? Böyle bir sanatçı da yok.
Vallahi, vallahi böyle program...
<laughs> Hemen ikinci ran-, randevuyu bağlıyor. Ee, şey programda konuk oluyor. Hemen ikinci randevuyu da bağlıyor yani.
Evet. İlker'cim, e, senin işi birazcık <laughs> aldım ama kusura bakma. <laughs> Genelde İlker'le biz yapıyorduk bu işi.
<laughs>
Araya ben girdim ama olsun.
Evet.
Bu sefer bir şey demez herhalde İlker. Doğum günü sonuçta.
Evet, evet. Tabii ki canım, doğum günü hediyesi olsun İlker Bey'den de, değil mi ama şimdi?
Evet. Geçen sene çok da güzel bir sürpriz yapmıştı sağ olsun. Gönderdiği videolarla, sanatçılarla. Valla, e, benim gözlerimi doldurdu İlker sağ olsun. Ona da buradan selam olsun.
Ne güzel. Ka-, kadim dostun senin, ne kadar güzel.
Evet evet. Çok teşekkür ederim Güneş Hanım. E, son olarak...
Ben de çok teşekkür ediyorum. Ee, yaşanmaya değer güzel günler diliyorum bu zor zamanda.
Hı hı.
Ee, Covid, korona falan da artmış, öyle haberler geliyor, üzülüyoruz.
Hı hı.
İnşallah sağlıklı, sıhhatli, yaşanmaya değer günlerimiz olsun diliyorum herkes için.
İnşallah. İnşallah. Çok memnun oldum tanıştığıma sizle.
Ben de çok memnun oldum. İyi yayınlar diliyorum. Kolay gelsin.
Çok teşekkürler. Son kapatmadan önce biz, e, yayınlarda şöyle bir şey yapıyoruz Güneş Hanım. E, sizce, e, radyo programcısı olsanız ya da, e, Güneş Hanım'ın bu şarkısı, Kıs Kıs şarkısı radyolarda nasıl anons edilmeli diye böyle bir soru yönelsem size, böyle anlık olarak, e, şarkınızı siz anons edip dinlesek olur mu?
Tıs tıs gibi gelen hain sevgililere gelsin. <laughs>
Vay.
Bir kere yedim.
Bu çok iyiydi. <laughs> Vay. Bunu story'imde paylaşayım.
Evet.
<laughs>
Aynen.
Kıs kıs gelen ay nereye gelsin bunu?
Tıs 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 gibi gelen tıs tıs.
Tıs tıs. Ha, tıs tıs gibi gelen. Yani.
Evet, tıs tıs gibi gelen, böyle yılan gibi tıs tıslayarak gelen, e, hain sevgililere gelsin.
Hı hı. Hı. Oo. Bunu ben birazcık yumuşatarak yapayım ya durduk yere. <laughs>
<laughs> Ya siz geliştirebilirsiniz. Ben size yolu açtım.
Evet, teşekkür ederim. Hani bu telife maruz kalmıyor değil mi? Ben yine size söyleyeyim çünkü söz, sözler size ait.
Yok yok. <laughs>
Biliyorsunuz bu işlerde hep telif vardır. <laughs>
Yok yok, öyle bir şey yok. Gönül rahatlığıyla an- anons edebilirsiniz.
Tamam, çok teşekkür ederim. Ben birazdan story'de paylaşacağım bunu. Tabii birazcık yumuşatmam lazım. Durduk yere, e, önümdeki güzel yılları da <laughs> mahvetmek istemiyorum.
<laughs> Ya Ya da şöyle diyebilirsiniz, eski sevgililere diyebilirsiniz, eskiden kalmış olanlara diyebilirsiniz.
Ha. Ha evet evet doğru doğru öyle bir şey olabilir. Doğru.
Evet, öyle öyle de diyebilirsiniz.
Evet. Şu anki evet tamam güzel güzel evet. Bunu biz bir reklam arasında düşünelim.
Evet.
Bir şey yapalım.
Evet, evet.
Etiketleyeceğim sizi de Güneş Hanım.
<laughs> Etiketleyeyim, ben de yay- e, ortak yayınlarım story'den.
Tamam çok teşekkürler. Hayırlı günler diliyorum sizlere.
Hayırlı günler, kolay gelsin, sağ olun.
Sağ olun.
Ekmeği benden bak gör yiyecek. Aynı duruma bir daha düşmem. Söyleyin ona gününü görecek. Öyle birini tanıdım ki çok arsız, yılan misali geliyor tıs tıs. Aklınca çalacak kalbimi hırsız, bir de gülüyor utanması yok kız kız. Öyle birini tanıdım ki çok arsız, yılan misali geliyor tıs tıs. Aklınca çalacak kalbimi hırsız, bir de gülüyor utanması yok kız.